Sesli Gazete'ye hoş geldiniz. Gazetelerde öne çıkan haberlerle sizlerleyiz. İlk haber Hürriyet Çukurova'dan. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin yemekleri iki yüz bin kişiye ulaştı. Büyükşehir'in aşhanesinde pişen yemekler, koronavirüs salgını sürecinde evlerinden çıkmaları yasaklanan altmış beş yaş üstü ve kronik rahatsızlıkları olan ihtiyaç sahibi yurttaşlara ulaşmaya devam ediyor. Günlük dokuz bin yurttaşa yemek hizmeti veren Büyükşehir, yirmi iki Mart'tan bu yana iki yüz binin üzerinde yurttaşa ulaştı. Hürriyet Çukurova ile devam edelim. Mersin'in limonları başkent için yola çıktı başlıklı haberin ayrıntıları şöyle. Başkan Vahap Seçer'in üreticiye destek olmak amacıyla yaptığı çağrıya yanıt veren İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Erdemli'deki limon üreticilerinden yurttaşlara dağıtmak üzere yüz ton limon satın alacaklarını duyururken, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da elli ton limon alacaklarını bildirmişti. Ankara'nın elli ton limonunun ilk yirmi tonluk sevkiyatı yapıldı. Mersin'den İstanbul'a yirmi ton limon daha gönderildi. Bu haberde Hakimiyet Gazetesi'nden. İstanbul'un yüz ton limonunun ilk yirmi tonluk sevkiyatı yirmi bir Nisan'da yola çıkmıştı. yirmişer tonluk sevkiyatlarla yüz ton limon İstanbul'a hızla ulaştırılıyor. Büyükşehir'in tarımsal üretime desteği sürüyor. Mut'un Sesi gazetesinde yer alan haber şöyle. Büyükşehir, Mut, Silifke, Toroslar ve Tarsus'taki üreticilere dört adet erik boylama makinesi desteği verdi. Makine erikleri el değmeden boyutlarına göre hatasız sınıflandırıyor. Böylece değerinde pazarlanan ürünler üreticiye bir tonda yaklaşık bin beş yüz T L kar sağlıyor. Yeni Güney'le devam edelim. Larvalar haşereye dönüşmeden yok oluyor. Büyükşehir ilaçlama çalışmalarını kent genelinde titizlikle sürdürüyor. Sivrisinek, karasinek ve zararlı haşerelerin larva döneminde aşırı üremelerinin önüne geçiliyor. Sesli Gazete'de sona doğru yaklaşırken Haberci Gazetesi'ne dönelim. Tarsus'ta üst geçidin yıpranan bağlantı noktaları onarıldı. Tarsus'un Atatürk Caddesi üzerinde bulunan ve kent trafiğinin önemli noktaları arasında yer alan Şehit Pilot Üsteğmen Sunay Atilla üst geçidinin bağlantı noktalarındaki yıpranma ve boşluklar Büyükşehir tarafından onarıldı ve İ M C gazetesiyle noktalıyoruz. Özgecan Meydanı resimlerle süslendi. Başkan Vahap Seçer'in sanatı ve doğayı önceleyen yönetim anlayışı Mersin'de en güzel örneklerini göstermeye başladı. Büyükşehir meydanda atıl halde duran cep sinemasının çevresini kapatarak duvarlarını resimlerle kuşattı. Ressamların Özgecan Aslan, kadın, koronavirüs, özgürlük, çocuk ve gençlik gibi temalardan oluşan resimleri hem meydana hem de Mersin'e hayat kattı. Sesli Gazete'nin bu haftalık sonuna geldik. Yeni haftada yeniden görüşünceye dek sağlıklı kalın.